Banu Hanım, siz bana kendi alanınızla ilgili profesyonel anlamda rehberlik, büro yönetimi ve sekreterlik noktasında çok kendinizi yetiştirdiğinize, Murat Hocam buyurun.
Bitirdi kız bir seneyi. Dedi tamam. Ne zaman dedim.
Ve özellikle de Türkiye'de bu alanda kendi alanında yaptığı çalışmalarla tanınan gazeteci yazar Sayın Ayson Karabağ'la ilgili onun kitaplarını okuyarak kendinizi yetiştirdiğinizi söylemiştiniz.
Doğru.
Ben de size bu hikayenin başlangıcında sizi kendisiyle tanıştırmak istesem demiştim. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Gerçekten bunu yapar mısınız demiştiniz. Bugün birliktesiniz. Sizi tanıştırdık, bir araya getirdik.
Evet.
Bu hikayeyi ikinizden dinleyelim. Evet, buyurun.
Siz
Sizin kitaplarınızla büyüdüm desem yalan söylemiş olmam. Anadolu Lisesi 4 yıl. Tabii şimdi her yer Anadolu Lisesi ama o dönemde Anadolu Lisesi çok büyük bir şeydi.
tabii. Evet.
Sınavla girdim, mülakatla girdim. Büro yönetimi ve sekreterlik olarak 4 yıl okudum. Dereceyle bitirdim. Daha sonra Ankara Gazi Büro Yönetim Sekreterlik Öğretmenliği okudum. Orası da 5 yıl biliyorsunuz. Şuradaki sözlerinizle kendime kopya çekmek isterim. Sizin işiniz güzel giyinmek. Sizin işiniz mesleğinize inanarak ve severek yapmak. Bu benim hayat felsefem oldu. Yapım sayenizde optimiste döndü. Çünkü bir masada otururken işin büyüğü küçüğü yok diye düşünüyorum. Doğru yapıyorum herhalde. Okuduğum özetler bunlardı. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Biz de bugün,
Mesleğimde kariyer yapmış gibi hissediyorum şu an. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
ben de bugün çok sevdiğim bir büyüğüm, abim Ayson abiyle tekrar sizin vasıtanızla bir araya geldim.
Çok teşekkür ederim ilaveten.
Daha önceki asistanım, genel merkezdeki asistanım da Ayson Bey'le tanışıyordu ve Ayson Bey'in kitaplarını hediye etmişti kendisine ve hepsini satır satır okumuştu. Aslında ben de bu konuda çok olumlu etkilendim ve sizi de bir araya getirmek istedim.
Çok teşekkür ederim.
Ayson abi aynı zamanda şu an Fikir Bilim Yayınları'nın Türkiye'deki 81 ilde 214 bayisinin kurumsal iletişim ve organizasyon ağını yönetecek kendisi.
İnşallah.
İnşallah.
Aynı zamanda da yine sizin alanınızla ilgili sosyal medya reklamları noktasında Fikir Bilim Yayınları'nın bu sene 90 soruda 52 tane benzer soru yakalayan, belki de Türkiye'de kendi alanında en iyi liselere, Anadolu liselerine, fen liselerine hazırlık yayını olan Fikir Bilim Yayınları'nın sizin kitaplarınızda yetişmiş bir öğrencisi diyelim, kurumsal iletişim sorumlusu olacak.
Evet.
Sizlerle bir araya getirdik. Buyurun, sizin görüşlerinizi de isterseniz alalım.
Şimdi Yunus Hocam, böyle hanımefendiyle beni karşılaştığın için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sonuç. Hanımefendi de kitap okumuş. Hatta demin dedi ki ben o zamanları söylerdim işte bir spiker gibi konuşun, iki ressama poz verir gibi durun. Bunları da söyleyince de çok hoşuma gitti. Ben de çok teşekkür ediyorum. Ve kitabınızı şimdi imzalama.
Ya ne güzel bir an.
Evet, alkışlayalım.
Ya teşekkür ederim.
Çok güzel bir Harika.
Evet Didem Hanım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Tabii bugün asıl onur konuğumuz çok kıymetli abimiz, büyüğümüz
Çok güzel oldu.
Ya.
Engin Çağlar.
Engin Çağlar, Sayın Engin Çağlar.
Efsane. Evet.
Bugün bize onur verdiniz, şeref
Efsane.
Beni
verdiniz.
Banu.
bak.
Ne güzel, ne mutlu.
İmzalarken fotoğrafı alalım. Engin Bey'e de duygularını ifade etmesi için birkaç soru yönelteceğiz. Didem Hanım dışarıda herhalde bizim hazırlığımız olacak değil mi?
Hocam şöyle, sevgi alana da verene de dermandır derler. Ben Azerice kullandım. Ben sizden o dermanı aldım. Siz de kitaplarımdan alarak kullandığınızı farkındayım.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz sizi. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Eserlerinizden istifade etme anlamında. Ben de şu an tek grup bünyesindeki bütün kurumlarımızda yaklaşık 350 çalışanımız var. İletişimin ve bir yöneticiyi doğru anlayıp bu kadar birimi organize etme noktasında en önemli gücün bir yönetim kurulu başkanı ya da bir patron ya da bir şirket sahibinin dili, belki de her dildeki dili konuşan tercümesi onun en büyük gücü, yanındaki yardımcısı oluyor.
Bence.
Ben de yaklaşık tabii bir öğretmen olmak ve arkanızdaki resimde öğretmen olduğumda belli olmasının dışında 19 yıldır yöneticilik yapıyorum, kurumlarımı işletiyorum. Ve hep en büyük yardımcım asistandı. Yaklaşık bir yıldır asistanlığım noktasında Sayın Çiğdem Köseoğlu Genel Müdür Yardımcımız. O destek oluyor. Çünkü olduğu gibi ve anlatmak istediğiniz gibi bir şirketin kurallarına uygun, ilkesel, doğru bilgiyi doğru şekilde aktarabilmenin sanat olduğunu düşünüyorum ve bu alandaki çalışmalarınızdan dolayı şahsen bir işveren olarak ve bir yönetici olarak bütün kalbimle size ben de teşekkür ediyorum. Şu an bunu tutan olduğum için sizi alkışlayamıyorum. Benim yerime arkadaşlarımız alkışlasın. Bu arada fena değilim değil mi Didem Hanım?
Harika.
Bence.
Yani çok utangaç olduğumu düşünüyordum.
Engin abiye sormak lazım.
Evet.
Yönetmen olabilir mi Engin abi?
Yani ben <laughs>
Kameraman olabilir. <laughs> Yönetmen başka, kamera kullanan başka. Şimdi kamera kullanan.
Evet, sadece bunu tutabilirim ve sizin karşınızda şu an ellerim titriyor.
Evet, evet. <laughs>
Öncelikle bunu söyleyeyim. 35 yıllık bir İstanbullu olarak ve doktorasını yapmış birisi olarak Şişli'de kaybolan, Şişli Camii'ni bulamayan birisi olarak söylüyorum.
Şişli Camii'ni bulamayan.
Bu soruyu ben sormak istiyorum. Şişli Camii'ni bulamayan ve etrafında gezen birisi olarak hoş geldiniz.
Evet, evet. Sağ ol, var olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sefalar getirdiniz.
Çok onore ediyorsun.
Fikri Bilim Eğitim Kurumlarında sizi ağırlamaktan son derece gururluyuz.
Teşekkür ediyorum.
Gerek entelektüel birikiminiz, gerek dünya görüşünüz, gerek tecrübeleriniz, gerek mütevaziliğinizle daha önce de bir ortamda buluşmuştuk.
Evet.
Gerçekten çok değerli hissettim bugün. Biz Fikri Bilim Eğitim Kurumlarını baş öğretmen Atatürk'ün "Öğretmenler Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmek ister" sözünü kendimize ödev belledik.
Evet.
Aslında Türkiye'de farklı marka kurumlarının da içinde bulunuyordum. Ama bir gün bana ya markanı tercih et ya da bizim markamızın, ulusal markamızın içinde bulun dediklerinde ben de bu memlekete fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmek isteme noktasında bu ödevi getirmek için Anadolu'dan çıkan birisi olarak bir çift mavi gözün ışığında bize verilen aydın nesiller yetiştirebilme noktasında Fikri Bilim Eğitim Kurumlarında çalışma arkadaşlarımla beraber mücadele ediyoruz. Onlar da benim yol arkadaşım. Bugün sizi burada ağırlamaktan son derece şeref duyuyoruz. Hoş geldiniz diyorum ve fikirlerinizi, Fikri Bilim Eğitim Kurumları ya da söylemek istedikleriniz varsa ben de kamerayı Ayson abiye verip sizin yanınızda olmak isterim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Tabii.